Till I collapse. I'll be moving too fast. Got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You gon' see me end this.
Herkese selam arkadaşlar, ben ShimaX serisinden bir bayraktan bir takıma girmeye çalışacağım. Burası uygun gibi. Allah, Nuh'un gemisi gibi bir takımla beş girdik.
Vallahi bak bir şey söyleyeceğim. Az önce o kadar iyi oynayıp benim takım saldığı için botlara yenildim. Zümrüt üçe düştüm bak. Bok gibi oynayanın
Bunu benim söylemem lazım ya bir tık. Sakin ol Rizeli kardeşim benim.
benim bacını ölmem ölmem öldüm ananın amını. Ya daha tank değilim.
Oğlum bu Galio iyiymiş ha.
Bak kanka, güzel bir küfür öğrenmek ister misin? Oğlum.
Ovaya sıkıntılı almamıştır. Voli kessin ha onları. Hadi lan Voli. Ah be, N T kanka.
Oğlum level farkı var. İç ben her türlü aldım bu maçı ya. Benim bu maçı verme gibi bir lüksüm yok beyler, ben size söyleyeyim. Arka planda şey çalıyor.
Ölmedin mi lan?
Azer,
Bak.
Azer Bülbül Baba kıyıya açıldım konuşma ya.
Gel gel Natim. Natim gel kardeşim. Bak flash yok bunun. Çok iyisin. Adamsın lan Nautilus. Nautilus gel bu bota gank atalım seninle bak. Şey, geliyorum. Kanka tut, ben onu ultileyeceğim. Kes şunu da. Onu kesmesek de olur ya. Helal lan Nautilus. Bu Nautilus'u çok sevdim ya. Rizeli kardeşim. Senden iyi olmasın. Rize, Rizeli'yi tok <coughs> Rizeli'yi tokatladılar sanki bir tık.
Eyvallah canımın içi de. Rizeli'nin Rizeli'ye gank atıp atıp duruyorlar. Helal.
Ben bu sesi biraz kapatıyorum. Şu videoya biraz fokus atalım da. Güzel bir video çıksın. Arkadaşlar bizimki bayağı fazla sövüyor, o yüzden editlenemeyecek kadar sövüyor, ondan onu bir kapatmak durumunda kaldık da bota gank atacağız şimdi. Dive atarız ya. Bunu da keseceğiz. Gel oğlum buraya baba, merhaba. Ne diyorsun ya? Bu yone gerçekten bayağı biraz bozuk gibi.
Galio ile şu an V S atarız ha, ben size söyleyeyim.
Orta kule saldırı altında.
Galio'yu ben kesemezsem ben bu oyunu bir daha oynamam. Bak net söylüyorum size. Çaldı zaten şu an eleman.
Takımından biri katledildi.
Senin güttüğün kadar çoban varsa benim... Ne oğlum, Rizeli'ye döndüm ben şimdi o çocuk gibi. Ah be, onu koysam ölecekti ya. Koyamadım arkadaşlar. Hadi oğlum gel buraya. Hele.
Geliyorum.
Nautilus'un da geliyor. Zınk be oğlum.
Ezip geçiyorsun.
Neyim ben? Pazianza mıyım ya? Pazi kardeşim top bir öne miydi? Zınk. Aha geldi bizimki. V C'yi bana çekin. Bir item bitirdik şu an.
Rakip katledildi.
Bu yüzden zaten can çalma çıkmak istedim.
Takımından biri katledildi.
Can çalmayı tamamlayalım da birazcık daha hani agresif oynayalım. Mahvolmuş bir maç değil bence.
Büyülü grup ve alev ejderi ortaya çıktı. Orta kule saldırı altında.
Lazım değil. O yüzden onu almak istemedim. Ama seni keseceğim Digi.
Rakip katledildi. Ejdere saldır.
Elemanı nasıl korkuttuysak gelmiyor bile.
Geliyorum.
Bu site'de bir oynasak da kimse yok ki.
Geliyorum.
Nautilus benimle oynayacak herhalde. Cemil oynamıyor. Biz burada tek başımıza mıyız? Kesemedik mi ya? Yetmedi demek neyse.
Takımın ejderi katletti. Orta kule saldırı altında.
Gel oğlum buraya.
Mükemmel. Kendini aştın. İkide iki.
Oha vallahi deşiyorum ha.
Destan yazdın. Takımından biri katledildi. Üçte üç.
<laughs> Nerede o Galio?
Destan yazdın.
dörtte dört atmak istiyorum. Pis pis pis. Burada mısın? Değilsin. Ah be.
İlk kule yerle bir oldu. Alt kule saldırı altında.
Gel lan beni kes. Oğlum ben ne yapıyorum?
Destan yazdın.
Ben ne yapıyorum böyle ya? Neyse kaç. Şımarmayalım ya.
Takımından biri katledildi.
Jinx öldü.
Kaçırdık skill'i. Bir de şunu bir... Hadi kes. Öldüremedim.
Orta kule saldırı altında. Destan yazdın.
Oraya da geldik. Öldürmeyin kardeşimiz de öldü.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Sen beni kesemezsin ki bebeğim.
İkide iki.
Ben de seni kesemem. Geliyorum ama Galio'ya.
Takımından biri katledildi. Destan yazdın. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aha Jinx geliyor. Jinx demişim. Jhin geliyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oğlum bu maç niye böyle geçti lan? Galio ilk kez ulti attı lan bu arada.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Baba. Bu ultiyi görmediniz. Ona gitmeyeceğiz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Üstümüzde beş bin gold var ya. Bunlar F F atacak ama ben size söyleyeyim. Umarım atmazlar.
Geliyorum. Seriye bağladı.
Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Tamam.
Takımından biri katledildi.
Kayle var ya, bu maç uzarsa bizi tokatlar, ben size söyleyeyim.
Büyülü gruba saldır.
Hala bunu almadık lan şaka maka. Ben şunu zonlayayım.
Takımın büyülü grubu katletti.
Vallahi çok kolay kesiyoruz ya.
Destan yazdın.
<coughs> Mid'de bir heyecan var arkadaşlar, heyecan. Bizimkiler keser herhalde ya.
Orta kule saldırı altında. Aman vermiyor.
Şu Jhin'le bir gidip dalga geçeyim ya.
Durdurulamıyor.
Jhin gel pis pis pis. Pis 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 pis.
Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
Pis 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 pis. Şimdi arkadaşlar Jhin'i bir kışkırtmak istiyorum. Acilinden adama hayatı sorgulatacağım.
Rakip katledildi.
Vurma sakın çocuğa. <laughs> Dokunma oğlum ya. Oğlum sonra ne eşek adamsın lan sen.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Neyse arkadaşlar N T diyelim.
Mükemmel. Rakip katledildi.
<coughs> Şimdi size oyunu okuyacağım ama iyi izleyin. Bak o Jhin gelip de buradaki şeye gelmezse ben de bir şey bilmiyorum diyeceğim de.
Mükemmel. Destan yazdın.
Bu Jhin'in buraya gelmesi lazım. Ne? Niye gelmedi ya? Aha. Öl.
Ezip geçiyor.
Ölmedi. Ben bu olaya pek hakim değilim herhalde ya. Ama ve lakin kardeşim ben başka şeylere hakimim.
Destan yazdın. İkide iki.
Pat.
Destan yazdın.
Güzel bir ultiydi ya.
Buraya kadar.
Takdire şayan.
Takımın ejderi katletti.
<laughs>
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Bir tane gargol mu alsak acaba diyeceğim de civa falan mı alsak acaba amına koyayım. Bir gargol aldım. İş yapar bence, ne dediniz o işe? Bu maç yapar ya.
Bu şampiyona saldır.
Red'de duruyor. Bir kışkırtma çekecektim de şu K'yle mi çeksek? Bizimkiler benle geliyor ya. Şu K'yle gelip bir kışkırtma çekmemiz lazım arkadaşlar. İyi izleyin şimdi.
Mükemmel. Rakip katledildi.
Yetişmem lazım. Bak şimdi. Gel buraya. Gel buraya.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Yana yana öl. <laughs> Yana yana öleceksin. Zınk. Aa!
Seriye bağladı.
Ölmedi. Ölmedi mi? Ölmedi lan şaka maka.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oha. Hasarı ya.
Buraya kadar.
<laughs> Bizim Jinx öldü.
Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
O da öldü. Maç buradan biter dayıcım ya.
Aman vermiyor.
Daha fazla dalgaya falan gerek yok.
Mükemmel.
G G V P gerçekten güzel bir maçtı. En azından oynamadığımız bir şampiyonu oynadık.
Zafer.
Bunu da görmüş oldunuz. Umarım hepiniz de mutlu olmuşsunuzdur bu durumdan. Umarım hepiniz bu durumdan da mutlu olmuşsunuzdur diyelim ve hasarımızı gösterip vedalaşalım arkadaşlar. M V P biz olmuşuz tabii ki. Hasar falan da bu şekildeydi. Umarım dediğim gibi beğenmişsinizdir diyelim ve vedalaşalım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.